Başarılı oyuncu Engin Yüksel'in 2 yaşındaki oğlu Çınar Aziz hayatını kaybetti. Ünlü oyuncunun oğlunun epilepsiye bağlı yaşamını yitirdiği ortaya çıktı. Oyuncu ve seslendirme sanatçısı Engin Yüksel'in 28 aylık oğlu Çınar Aziz hayatını kaybetti. 2 yaşındaki Çınar Aziz'in uzun süredir epilepsi rahatsızlığıyla mücadele ettiği öğrenildi. Sayısız dizi ve film projesinin yanı sıra seslendirme sanatçılığı yapan Engin Yüksel ve eşi 1 Ekim 2020'de ikiz bebeklerinin müjdesini almıştı. Bir kız bir bebek erkek bebekleri dünyaya gelen çift doğumdan bir süre sonra oğullarının epilepsi hastası olduğunu öğrendi. Uzun süredir hastalıkla mücadele eden minik Çınar Aziz 1 Ekim'de hayata gözlerini yumdu. Acı haberi Instagram sayfasından duyuran Engin Yüksel 1 Ekim 2020 annenizin ve benim size hamile olduğunu öğrendiğim gün ve tarih. 1 Ekim 2023 28 ay boyunca vermiş olduğum yaşam savaşını bıraktığı gün canım oğlum yaşamak ne zormuş. Bunu senin yitirdiğim vakit anladım. Ne dündü ne gündü dedim ve ben biz can dostlarım senden çok şey öğrendik. Bana ve bize bir kız kardeş emanet edip gittin. Emanetin kalbimizin başımızın üstünde. Ben ve biz ve can dostlarım seni çok sevdik. Seni, beni, bizi var eden benden bizden çok sevdi seni. Huzurunda uyu. Ben de senin huzurunda uyuyacağım oğlum ifadelerini kullandı. Engin Yüksel'in eşi Sema Sünger Yüksel ise evlat acısını takipçileriyle paylaşarak 1 Ekim 2020 hayatımızın en güzel haberini bebeklerimizin varlığını öğrenmek oldu. 1 Ekim 2023 acılarının en büyüğünü yaşadık. Çınar Aziz'in melek oldu. Dünya üzerinde ne kadar duygu varsa hepsini aynı anda yaşadık. Aramıza ışık sızdıran Çınar'ım üzerimize düşürdüğü gölge ebedi olacaktır. Her an bizimle olan iyi kötü tüm anlarımıza ruhumuza sarılan tüm dostlarımıza, yol arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Çınar'ım bize 28 ayda yaşattığın, öğrettiğin, gösterdiğin her şey için çok teşekkür ederim oğlum. Bir gün yeniden kucaklaşacağız. O zamana kadar hoşça kal dedi. Ünlü ismin ve eşinin paylaşımı yürekleri dağladı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.